Sen okuyacaksın, meslek sahibi olacaksın. Sonra ne istiyorsan yap.
Para kazanacağım. Hedefim bu. Tamam. Ben var ya ben. Bizi bu sefaletten kurtaracağım.
Oğlum esas sefaleti sen şu an yaşıyorsun. Doğru düzgün tanımadığın bir kızın evinde kalıyorsun. Onun sana hediyeler almasına izin veriyorsun. Zengin bebeleriyle takılıyorsun. Adamın ayakkabısındaki çamuru temizliyorsun, çamuru. Adam düşürdüğü şeyi almaya tenezzül etmedi, sana aldırdı.
Sen niye beni ezikliyorsun ki? Sen önce kendine bak. Milleti zengin etmek için inşaatlarda çalışıyorsun. Sen hayatın boyunca ayak işlerini koşturdun abi. Ben yapınca mı sıkıntı oldu?
Abicim sen niye beni ısrarla anlamıyorsun? Ben kendime dev aynasında bakmıyorum ki zaten. Ben sen de benim gibi vasıfsız biri olma istiyorum. Oku istiyorum, bir meslek sahibi ol istiyorum. Ayakların yere sağlam bassın. Gücün olsun, istediğini yap istiyorum.